Merhabalar, konumuz coğrafi keşifler. Orta Çağ'ın sonuna kadar Avrupalılar dünyanın pek az yerini tanıyorlardı. Coğrafya bilgisinin artması ve gemicilikteki gelişmeler sonucu açık denizlere çıkan Avrupalılar yeni kıtalar ve ülkeler keşfetmeye başladılar. İşte on beşinci ve on altıncı yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan dünyayı tanıma ve kaynaklardan daha fazla yararlanma hareketlerinin genel adına coğrafi keşifler denir. Keşiflerin sebeplerine de değinelim. İpek ve baharat yolu gibi önemli ticaret yolları Türklerin elindeydi. Avrupalı tüccarlar Doğu'nun yani Asya'nın zenginliklerine ise ilk elden ulaşmak istiyordu. Bu isteklerine ulaşmak için onlara cesaret veren şey ise teknolojik gelişmelerle pusulanın pratik hale getirilip kullanılmaya başlanması, coğrafya bilgisinin gelişmesi, açık denizlere dayanıklı, yelkenli ve hızlı gemiler yapılmasıdır. Ekonomik nedenler dışında Avrupalıların dünyayı öğrenmek ve Hristiyanlığı yaymak istemeleri de keşiflerin sebeplerindendir. Dünyanın yuvarlak olduğunun ispatı, Amerika kıtasının ve Hint deniz yolunun keşfi başlıca keşiflerdir. Amerika kıtasına ilk ulaşan Avrupalı denizci Kristof Kolomb'tur. Ancak gittiği yerin yeni bir kıta olduğunu fark edemedi. Bunu ilk defa fark eden kişi Amerigo Vespucci'dir. Portekizli denizci Bartolomé Dias ise Afrika kıtasının batı sahillerini dolaşarak en güney ucuna ulaştı. Buraya Ümit Burnu ya da Fırtınalar Burnu denir. Bir başka Portekizli denizci Vasco da Gama aynı yoldan ilerleyerek Hindistan'ın Kaliküt limanına ulaştı. Böylece Hint deniz yolu keşfedildi. Magellan yeni bir ticaret yolu bulmak için değil, dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamak için yola çıktı. Ancak yolculuk sırasında ölünce onun başlattığı seyahati filosunun ikinci kaptanı Elcano tamamladı. Keşiflerin genel sonuçları şunlardır. Yeni ülkeler, medeniyetler, bitki ve hayvan çeşitlerinin varlığı öğrenildi. Avrupa ülkeleri yeni pazarlar buldu. Sömürge imparatorlukları ortaya çıktı. Ticaret yollarının güzergahı değişti. Böylece Akdeniz limanları önem kaybederken Atlas Okyanusu kıyısındaki limanlar önem kazanmaya başladı. Keşfedilen yerlere Avrupa'dan göçler oldu. Böylece Hristiyanlık yayılma alanı buldu. Coğrafi keşifler Avrupa'nın ekonomik yapısında büyük değişikliklere neden oldu. Değerli madenlerin yeni kıtalardan Avrupa'ya gelişiyle bu zamana kadar zenginlik ölçüsü olan toprak yerini altın ve gümüşe bıraktı. Soylular eski imtiyazlarını kaybettiler. Ticaretle uğraşan burjuva sınıfı ise zenginleşti. Keşifleri destekleyen krallar güçlendi ve kilisenin etkisi azaldı. Avrupa'nın zenginleşmesiyle sanata ve bilime değer veren mesen sınıfı oluştu. Kiliseye duyulan güven azaldı.
Keşifler insanlar üzerinde merak, araştırma ve yeni şeyler keşfetme arzusu uyandırdı. Bu durum Avrupa'nın bilim, düşünce ve dini hayatında önemli değişikliklere yol açtı. Keşiflerden sonra başta İtalya olmak üzere Avrupa'da düşünce ve kültür hareketleri başladı. Yani Rönesans ve Reform hareketlerine zemin hazırlanmış oldu. Son olarak coğrafi keşiflerin Osmanlı üzerindeki etkisinden bahsedelim. Önemli ticaret yollarının güzergahı değişince Osmanlı Devleti gümrük gelirlerinin büyük bir kısmını kaybetti. Keşfedilen yerlerden Avrupa'ya büyük miktarda değerli maden geldi. Bu madenin Osmanlı ülkesine girmesi enflasyonun ortaya çıkmasına neden oldu. Dünyadaki ekonomik sistem değişti. Orta Çağ'da güç ve zenginlik kaynağı toprakken şimdi onun yerini para aldı. Yani artık insanlar ve devletler daha fazla para kazanmak adına üretim ve ticaret yapmaya başladılar. Osmanlı Devleti ise buna adapte olmakta zorlandı.